Gel. Canım, çok acı çektiğini biliyorum. Ama sabırlı olmalısın. Bazen değiştiremeyeceğimiz durumları zor da olsa kabul etmek zorundayız. Bunu değiştiremeyiz. Ama sevdiğimiz insanların sevgisi hep bizimle birlikte olur. Emin ol, babanın sevgisi hep seninle birlikte olacak. O her zaman sevgisiyle senin yanında olacak. Hadi gözyaşlarını silelim.
Merhaba.
Ha, hoş geldiniz. Sizi yorduğum için kusura bakmayın.
Lafım olur efendim. Merhaba Lamia kızım, nasılsın?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Şimdi sen bana böyle kocaman bir sarılırsan çok daha iyi olacağım. Ha ha. <laughs> Biliyor musun? Benim yanımda çalışan küçük bir kız vardı. Ben onu çok sevmiştim. Çok da özledim.
Ben de sizi çok özledim efendim.
Ah canım. <laughs> Dur bakayım. Şimdi sil bakayım gözyaşlarını. Ha? Ben ağlayan kızları sevmem. Bilirsin.
Bilirim efendim.
Tamam, anlaştık. Şimdi izin verirsen ben avukat beyle görüşeceğim. Sen de bak bakalım beğendiğin bir şeyler var mı?
Peki efendim.
Tamam, hadi.